Pikseltek'ten hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Go Smart V R beş yüzü inceliyoruz. Bu scooter kendi klasmanında en iyi olduğunu iddia ediyor arkadaşlar. Hep birlikte scooter'ımızın özelliklerini incelemeye başlayalım. Scooter'ımızın ağırlığı yirmi altı buçuk kilogram arkadaşlar. Ebatları ise yüz yirmi çarpı altmış üç genişliği var. Yüksekliği de tam yüz yirmi beş santim arkadaşlar. Bu scooter'ın en can alıcı noktası ise arkadaşlar bin altı yüz watt ve kırk sekiz volt bir bataryaya sahip olması. Bu bataryaya sahip olan Go Smart tam bir canavar arkadaşlar. Go Smart'ın menzili tamı tamına otuz beş kilometre arkadaşlar. Bu canavar offroad olmasına rağmen yirmi beş kilometre hıza ulaşabiliyor arkadaşlar. Bunun yanında taşıma kapasitesi ise yüz elli kilogram. Diğer scooterlara göre baktığımızda taşıma kapasitesinin gerçekten yüksek olduğunu düşünüyorum. Go Smart scooter'ımız beş altı saat gibi bir sürede tam doluma ulaşabiliyormuş arkadaşlar. Çift fren sistemine sahip olan scooter'ımızın arazi koşullarına göre tasarlanmış olan iki adet on inçlik arazi lastiği üzerinde bulunmaktadır arkadaşlar. Scooter'ımızın önünde de böyle dört gözlü led lamba bizi karşılıyor arkadaşlar. Hemen arka tarafındaki lambalarına da bakıyoruz. Burada bizi aktif olan bir stop lambası karşılıyor arkadaşlar. Frene basıldığında daha fazla yanıp sönüyor aynı motor mantığıyla. Ve bu scooter'ın en hoşuma giden özelliklerinden bir tanesi sinyale sahip olması. Sinyal veriyorum, yanıyor. Sağa bak. Sağa veriyorum şu an. Sağ tarafta yanıyor. Ayrıca scooter'ın altında özellikle gece sürüşlerinde e, led lambalara sahip arkadaşlar. Şu an e, tam belli oluyor mu bilmiyorum kamerada ama çok iyi aydınlatıyor geceleri. Go Smart Scooter'ın böyle bir led paneli var arkadaşlar. Gayet büyük diye düşünüyorum. Açtığımız sırada kilometresini gösteriyor. Scooter'ın sıcaklığını gösteriyor. Gidiş mesafesini gösteriyor. Buradan da bataryanın doluluk oranını görebiliyoruz arkadaşlar. üç farklı moda sahip bu scooter. Sport, ekonomik ve normal mod olarak buradan modları değiştirebiliyoruz. Şu an Eco modunda bir kere bastığımızda normale geçiyor. Standart yani yazıyor burada ama normalde diyebiliyoruz. Ve turbo modu. Ve bugüne kadar bu scooter hariç başka hiçbir scooter'da görmediğim elektronik korna özelliği var arkadaşlar. Yani diğer scooter'lara göre bu kornanın olması gerçekten muhteşem bir özellik olmuş arkadaşlar. Neden diye soracaksınız. Diğer kornaların sesleri pek fazla duyulmayabiliyor. Bununki alarm gibi çıkıyor arkadaşlar. Trafikte bu kornanın sesi daha dikkat çekici olduğu için bu özelliğe gerçekten on puan veriyorum arkadaşlar. Şimdi hemen scooter'ımızı test etmeye başlayalım. Go Smart Scooter'ın yirmi beş derecelik bir tırmanış açısı var arkadaşlar. Fakat buranın yirmi beş olduğunu düşünmüyorum. Daha fazla diye düşünüyorum. İlk önce Eco modda bir deneyelim. Bakalım bu bayırı çıkabilecek miyiz? Eco modda iyi çıktık ha.
Eko modda bile burayı çok rahat bir şekilde çıktı arkadaşlar. Bunun bir de standardı ve turbosu var. Turbosu beni korkutuyor ama deneyeceğiz. Hemen hızlıca şurada da bir offroadluk bir alanımız var. Offroad'da da normal modda bir deneyelim. Bakalım performansı nasıl. Hemen alıyorum. Standart modda şu an. Bunun çıkamayacağı yer yok. Ben size söyleyeyim. Go Smart scooter'ımız böyle ufak çaplı kaldırımlara da çok rahat bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Hemen gösteriyorum sizlere. Ama tabii duvara <laughs> vurmayın kendinizi. Evet, buradan da iniyorum. Süspansiyonu falan gayet iyi. Tırmanış testleri gayet başarılı arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde hız testine geçiyoruz ve en korkutucu an geldi çattı. Turbo moda alıyorum. Şu an turbo modda ve deniyoruz. Bu scooter gerçekten deneyimi olmayan arkadaşlar için turbo modu birazcık tehlikeli olabilir. Yani ekonomik modda sürersiniz <laughs> ama turbo modu gerçekten çok hızlı arkadaşlar. Nasıl pati çektiğini gördünüz. Ve şu alanda da hız testini bir deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Hep beraber görelim. Başlıyorum. Şu an turbo modda. Bu scooter'ın bir özelliği de kolay kolay devrilmemesi arkadaşlar. Nasıl bir stabilizör, stabili, stabilizöre <laughs> sahip bilmiyorum ama çok heyecan verici. Bugüne kadar bindiğim en iyi scooterlardan bir tanesi diyebilirim. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız Pikseltek'i takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.